Okul Sanayi İşbirliği çerçevesi içerisinde Birmot AŞ bir teknik servis gezisi düzenledik. Burada teknik servis sorumlumuz Selçuk Bey sağ olsunlar bize çok anlayış gösterdiler. Bizim gezi talebimizi kabul ettiler ve bize şimdi bu geziyle alakalı olarak ve okulumuz hakkında düşüncelerini ifade etmesini istiyoruz. Selçuk Bey'den.
Değerli konuklar merhabalar. Eğitimin öneminin en üst seviyede bulunduğu günümüzde otomotiv sektöründe yetişmiş eğitimli kalifiye iş gücü ihtiyacımız ve bunu bizlere sağlayan önemli bir can damarımız olan Gebze Mesleki Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne nezdinizde teşekkürlerimi sunarım. Eğitimleri yarım kalmış gençlerimizi sosyal güvence altında yetiştirip altın bilezik sağlamaya gönül vermiş bu eğitim kurumumuzun saha çalışmaları ile destekledikleri eğitim sistemlerine Birmot AŞ Gebze olarak ufak bir nefes verebilmek sevincini yaşıyorum. Son sınıf öğrencilerimizin tesisimizde uygulamalı görsel eğitimlerini beraberce izleyelim. Hepinize teşekkürler.
Bölümde ustalarımızın yapmış olduğu çalışmaları izliyorlar.
Söküp contayı değiştireceğiz. Kapağı da teste gönderiyoruz. Herhangi bir atıklık var mı yok mu diye. Testten sonra gelip tartacağız işte. Kapağı. O kadar yani, başka bir şey yok.
Evet, geziye gelmişken talebelerimiz tabii bu işlere alışık olduğu için dayanamıyorlar. Kendileri de iş yapmaya müdahale ediyorlar.
Hocam bir tulum.
Hocam bir daha gelmedi artık.
Evet, alışkanlık tabii. Ne kadar geziye de gelmiş olsalar
Eski hakemle telefon yapmışlar.
çalışkan bizim çocuklar iş gördüğünü dayanamıyorlar.
Yeri var. Mesela şu an 1,5. Bundan sonra 1,5. Onun şey yok. Bunların fabrika değerleri var. Katalog değeri. Onlara bakıyorsun. Mesela 1,5. 1,5. Hepsi 1,5 arası. Yaptığım evet.
Evet, segman yönlerini ayarlıyorlar.
İşte ondan sonra ne derler? Cruise kontrol, ne bileyim bir sürü çeşitli üniteler var. Onlarla iletişim kuran, diagnoz yapan cihaz. Şimdi buradan lisan bölümüne bastığınız zaman, tamam mı? Bunda yaklaşık 10-15 tane şey var. Dil seçim var. Buradan Türkçe zaten kaydedilmiş.